Before you came round, my heart would never be much faster. Before you came round, I was ready to slow down.
Evet, merhaba arkadaşlar. Hayat Kimya ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. 5. sınıf kazanım kavrama testi 2 testini çözeceğiz arkadaşlar. Birinci soruya bakalım. <clears throat> Hiç bozulmadan ayak izinin kalmasına sebep olabilir diyor arkadaşlar. Ayın küresel olmasıyla alakası yok. Ayda yağmur ve rüzgar olaylarının oluşmaması, evet, çünkü o zaman ne olur? <clears throat> İzler kaybolmaz. Ayın yüzeyinde toz ve tabakasının sabit olması arkadaşlar. Herhangi bir rüzgar olmayıp sabit olacak. Dolayısıyla 2 ve 3 doğru olacak. Geldim ikinci soruya. <clears throat> Bir astronot olarak Ay'a gönderilseniz orada neler gözlemleyebilirdiniz? Kaç numaralı cevaplar Ay ile ilgili bilgiyi yanlış içerir diyor arkadaşlar. <clears throat> Baktığımızda <clears throat> özür dilerim. Yüzeyinde büyük çukurlar vardır. Evet. Canlı yaşamı yoktur ayda. Evet. Özel kıyafetlerin olmasaydı nefes alamazdık. Evet. Astronotların özel kıyafetleri var nefes almak için filan değil mi? Oldukça kalın bir atmosfer tabakasına sahiptir demiş arkadaşlar. Ay ile ilgili oldukça kalın bir atmosfer tabakasına sahip değildir arkadaşlar. Cevap Denizli. Geldim üçüncü soruya. Üçüncü soruya bakıyorum arkadaşlar. Bunun nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Dünyanın gökyüzüne baktığımızda ayı diğer gök cisimlerinden daha büyükmüş gibi görürüz. Bunun nedeni nedir? Bakın bir önceki soruda çözmüştük. Aynı hesap. Ayın daha büyük olmasının nedeni aradaki mesafe değil mi? Yani büyüklük, yakınlık değil mi? Ayın parlak olması alakası yok. Güneşin ışığı aya ulaşması değil. Ayın küresel olmasıyla da alakası yok. Dünyanın aya daha yakın olmasıdır arkadaşlar cevap. Geldim diğer soruya. <clears throat> Diyor ki soruda boş bırakılan yere kavram getirilmelidir. Ayın yüzeyinde bulunan, ay yüzeyine çarpan gök taşlarının oluşturduğu büyük çukurlara ne diyeceğiz biz? Evet, mağara değil, leke değil, meteor değil, krater diyeceğiz arkadaşlar. Krater. Geldim diğer soruya. Ay modelleriyle ilgili bir soru vermiş bize. Diyor ki gök cisimleriyle ilgili hangilerinin doğru yerleştirilmiştir diyor. Dünya, güneş, ayı doğru yerleştirin diyor bize. Dolayısıyla domates ne olacak arkadaşlar? Dünya değil mi? Karpuz ne olacak arkadaşlar? Çok güzel. Ne olacak? Evet, karpuz ne olacak? Güneş olacak değil mi arkadaşlar? Bezelye ne oldu? Ay oldu. O zaman cevabım ne çıktı arkadaşlar? Bursa çıktı. Geldim diğer soruya.
Şimdi bakıyorum diğer soruya baktığımda verilen tanıtıcı dallanmış ağaçta en üstteki ifadelerden başlanarak doğruya doğru, yanlışa Y kaç numaralı çıkışa ulaşılır diyor. Şimdi bakalım. Ay dünyanın uydusudur. Doğrudur arkadaşlar. Ay dünya ile beraber güneşin etrafında dolanır diyor arkadaşlar. Evet, bu da doğrudur. Dolayısıyla cevap birinci çıkış diyeceğiz. Geldim diğer soruma. Yukarıdaki numaralanmış kartlardan yazan zaman dilimlerinin ikisi birbirine eşittir diyor arkadaşlar size baktığınızda. Ayın dünya etrafındaki dolanma süresi ile ayın kendi etrafındaki dolanma süresi birbirine eşit. Doğru mu? Evet. Dünyanın kendi etrafında dolanma süresiyle dünyanın güneş etrafında dolanma süreleri birbirine eşit değildir. Çünkü birinde gece gündüz, diğerinde ne oluşuyordu? Mevsimler oluşuyordu. Eşit olmaz. Dolayısıyla cevap Adana diyeceğiz. Çok güzel. Geldik diğer soruya. 8'e bakıyoruz. 8 ve 9'a bakalım. Temizledim şurayı. Gene vermiş net bilgidir arkadaşlar bu. İşte iki uzaklıkları verilmiştir. 1 ve 2 ki uzaklıklarının yaklaşık değerleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor bize arkadaşlar. Baktığımızda 2'ye yani dünya ile ay arasındaki mesafe 384.000 kilometre olacaktı arkadaşlar. Bunu konu anlatımında ben sizlere söylemiştim. 384.000 kilometre. O zaman direkt cevap ne çıktı zaten? Ceyhan çıktı. Güneş ile dünya arasında da neymiş? 150 milyon kilometre olacakmış arkadaşlar. Geldik 9'a. Aşağıdakilerden hangisinde yanlıştır diyor arkadaşlar. Ay ile ilgili, aydan bahsediyor. Bakın dikkat edin. Ay ile ilgili hangisi yanlıştır? Şekli küreseldir. Doğru. Doğal ışık kaynağıdır. Bu dursun arkadaşlar. Dünyanın tek doğal uydusudur. Evet. Çok ince bir atmosfer tabakası vardır. Evet. Ama doğal ışık kaynağı değildir. Doğal ışık kaynağı olan nedir? Güneştir arkadaşlar. <clears throat> Sadece ay ne yapıyordu? Yansıtma yapıyordu. Uydu olduğu için. Geldik 10'a. 10'a bakalım arkadaşlar. Şurayı temizliyorum. 10'a baktığımızda hangileri doğrudur diyor size. Bu kıyafetin astronotlar tarafından giyilme nedenleri ile ilgili hangileri doğrudur? Bakalım. Rahat nefes almalarını sağlar. Evet. Bedeninin dış darbelere karşı korur. Evet, doğru. Vücudun sıcaklıklarını dengede tutar arkadaşlar. Çünkü dünyada değil, atmosferde, uzayda oldukları için değil mi? 11 ve 12'ye de bakalım arkadaşlar. 11 ve 12'ye baktığımızda diyor ki bilim insanı dünya ayın düzenli olarak fotoğraflarını çekerek inceliyor. Bunun sonucunda dünyadan bakıldığında ayın değişik şekilleri görüldüğünü ve bu görüntüleri düzenli olarak tekrar ettiğini tespit ediyor. Nedenlerinden hangileri olabilir diyor arkadaşlar size. Dünyanın aydan büyük olması değil, ayın dünya etrafında dönmesi değildir, dünyanın aya yakın olması değildir, ay dünya etrafında dolanmasıyla alakalıdır arkadaşlar. Ayın değişik şekillerde olmasının nedeni ayın dünya etrafında dolanmasıyla alakalıdır. Hani dolunay yeni ay oluyor diye onunla alakalı. 12'ye bakalım. 12'ye bakalım arkadaşlar. Pardon, bir saniye. Üstteki soruya bir daha bir dönüş yapalım çocuklar. Şimdi bu 3. soru, 11. soruya bir daha baktığımızda ne diyor? Bilim insanlarının dünyanın ay düzenli olarak fotoğraflarını çekiyor. Bunun sonucu dünyadan bakıldığında diyor. Ha, dünyadan bakıldığında diyormuş arkadaşlar. Dünyadan bakıldığında ne olacak? Tabii ki Adana olacak. Ayın dünya etrafındaki dolanmasıdır. Diğerleri yanlıştır arkadaşlar. 12'ye bakıyorum. 12'ye bakıyorum şimdi. Yukarıdaki bu durumlardan sonuçlarından biridir diyor. Ayın kendi ekseni etrafında bir tam dönüş süresine dünya etrafında bir tam dolanma hareketi süresi eşit olup 27,3 gündür. Doğru mu? Diyor ki sonuçlarından biridir diye bize soruyor. Güneş tutulması meydana gelmesi değil, gece gündüz oluşumu değil, dünyadan ayın hep aynı yüzünün görülmesiyle alakası yok arkadaşlar. Ayın atmosfer tabakasının ince olmasından bahsediyor. Bununla da alakası yok. Bir daha bakalım. Şuraya bir daha okuyalım. Bir şeyi gözden kaçırdık büyük ihtimal. Tekrar okuyacağız arkadaşlar olmadığı zaman. Bu durumda sonuçlarından biridir diyor. Ayın kendi ekseni etrafında bir tam süresiyle dünya etrafında bir tam dolanma hareketinin süresi 27,3. Dolayısıyla ne olacak? Tutulma değil, gece gündüz oluşumu değil, ayın atmosferi tabakasının ince oluşmasıyla alakası değil, yok. Bu durumun sonuçlarından biridir diyor. Dünyadan ayın hep aynı yüzünün görülmesiyle kaynaklanan sonuçlardan biridir arkadaşlar. Cevap Ceyhan olacak. Buraya kadar sıkıntı yoktur inşallah. Hayat Kimya WhatsApp hattından veya Telegram'dan, Instagram'dan sorularınızı sorabilirsiniz. MEB kazanım testleriyle 5. sınıfın geri kalan testlerini çözeceğiz. Devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.